Merhaba sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu Kasım ayı kahve falı yorumu yapıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bildirim çanına basmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet, neyse haliniz çıksın falınız. Şöyle fincanımı gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, İkizler Burcu'nun bu ay içerisinde birçok kişiyle görüşmeleri olduğu gözüküyor. Burada da çok güzel bir demet çiçek çıkmış. Aşk hayatınız yenileniyor. Önceki ilişkilerinizde pek mutlu değilmişsiniz sevgili ikizler. Ee, yeterince huzuru yakalayamamışsınız. Ee, ama artık Kasım ayında huzurlu bir ilişkiye giriyorsunuz. Evet. Evli İkizler Burcu. Evliliğinizi farklı, eşinizi şaşırtacak şeyler yaparak tazeliyorsunuz bu ay içerisinde. Eşinize sürprizler yapmayı düşünüyorsunuz bu ay. E, ufak tatsızlıklar yaşamışsınız. E, bu tatsızlıklar sizi üzmesin sevgili ikizler. E, ta, ilişkiniz tazeleniyor. Güzel şeyler sizi bekliyor. E, de, e, bu arada şurada da söylemek istiyorum. Dertlerinizi paylaştığınız bir kişi varmış. E, bu insanla yanlış anlaşılmadan dolayı ufak bir sıkıntı yaşamışsınız. E, ama bu zamanla geçiyor ikizler. Bu arkadaşınızla yeniden e, ilişkinizin kaldığı yerden devam ediyorsunuz. E, uzun vadeli olan birçok isteklerinizin, hedefleriniz varmış. E, yıldızlar çıkmış burada. Bu onun göstergesi. E, üzerinde bulunan o ihtişamlı renklerde bu isteklerinizin aşamalı, kademeli bir şekilde gerçekleş, gerçekleşmesinin göstergesi. Ee, uzun zamandır beklediğiniz bir şeyler yavaş yavaş gerçekleşiyor sevgili ikizler.
Hayata, geleceğinize yani güzel küçük adımlarla e, bir şeye başlıyorsunuz. Bu giderek zamanla artıyor, büyütüyorsunuz bu şeyi. Bir işe kalkışabilirsiniz, bir işe girişebilirsiniz bu ay içerisinde. E, güzel sonuçlanacak. Her adımınızda ayrı bir güç oluyor sevgili ikizler. Bu ilerleyiş aynı zamanda sizin geçmişe dönüp baktığınızda e, tertemiz bir yükseliş olarak gözükecek. Köklü bir ilerleyişte olacaksınız bu ayda. Çok büyük kısmetleriniz var sevgili ikizler. Sevgili ikizler, huzuru, parayı ve aşkı aynı anda bulmaya çok yakınsınız. İşleriniz iyi giderken bir yandan da aşk yaşamınla ilgili yeni, e, yeni kararlar veriyorsunuz. E, çok yerinde bir karar olacak bu. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Büyük mutluluklar aşk hayatınızda sizi bekliyor. Çok büyük bir tabak çıkmış burada. Siz, bu sizin cömert olduğunuzu gösteriyor. E, çok cömert bir kişiliğe sahipsiniz. Bu cömert kişiliğiniz sayesinde çok hayır duası alıyorsunuz. Bu hayır dualarıyla hanenize bolluk bereket geliyor. Resmen yağıyor böyle bolluk bereket. Çok büyük hayır duaları almışsınız. Yakın, hanenize yakın bir bayan var. Yaşlı bir bayan. Böyle ellili yaşlarında bir bayan. Bu bayan ile ilgili bir haber alıyorsunuz. Sağlık durumunda bir sıkıntı varmış. Ee, tez zamanda ise durumun iyiye gittiğini görüyorum burada. Siz bolca dua edin o kişiye. Endişeleriniz kaybolacak artık bu kişiyle ilgili. Uzun bir yol çıktı burada arkadaşlar. Bu yolun ucunda gördüğüm çuval figürü ise uzun zamandır çok istediğiniz bir maddi dileğinizin gerçekleşeceğinin göstergesi canlarım. Yakında beklediğiniz bu maddi gelişme yaşanıyor. Uzun süredir bekliyor musunuz?
Sevgili ikizler, bazı kişilerin yaşamınızdaki yerlerini değiştireceksiniz. Hayatınızdan çıkarmanız gereken kişiler varsa çıkarıyorsunuz Kasım ayında. Ee, yeni bir hayata başlıyorsunuz. Bu bazı değişimler köklü oluyor arkadaşlar. Tamamen çıkarıyorsunuz yani hayattan, merhabayı falan kesiyorsunuz. Bu değişimler sizin hayatınızda hızlıca gerçekleşiyor. Ee, ve size sıkıntı veren, motivasyonunuzu düşüren e, birisi varmış. Bunu çok düşünüyor musunuz? Ama artık bu kişiyi de hayatınızdan çıkarıyorsunuz, düşünmüyorsunuz. Ve bu kişilerden uzak kalarak kendinizi daha çok iyi hissediyorsunuz. Evet canlarım, tabağınıza geçiyorum. Dileğinizi tutun. İki dileğiniz varmış. Birisinin olması zor ama birisi de zar zor olsa oluyor. Canlarım. Çok yakında size bir ışık doğuyor sevgili ikizler. Ee, bu ışıkla birlikte hayatınızda güzel gelişmeler yaşanacak. Ee, yolunda gitmeyen her şey yolunda gidecek. Ee, kötü şeyler son bulacak hayatınızda. Büyük bir gelişme yaşanacak hayatınızda. Adında veya e, soy isminde S harfi veya Y harfi olan birinden duyacaksınız bu gelişmeyi. Bu haberin ardından hem iş hem de aşk hayatınızda oluşum, olumlu gelişmeler yaşanıyor. Ee, sizi çok seven ve yakınınız olan bir bayandan çok güzel bir haber var. Bu haberin ardından elinize geçecek olan büyük bir para ile e, çok rahatlıyorsunuz. Bol bol kısmetiniz var ikizler. <clears throat> Burada da kocaman bir fil çıkmış arkadaşlar. Sıkıntınızın içinden böyle bolluk bereket akıyor. Bu ay ikizler için çok güzel bir ay olacak. Bu ay ettiğiniz dualara dikkat edin canlarım. İçinizden ne geçiriyorsanız temiz dilekler geçirin. Çok çok kısmetlisiniz.
Bir süredir çözmeye çalıştığınız bir sıkıntınız varmış. Yakın zaman içerisinde bu sıkıntınızı çözüyorsunuz. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz sevgili ikizler. Evet canlarım. Bugünlük e, İkizler Burcu yorumum bu kadar. Falcı Bacı kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.